Evet hanımlar, Özlem'in Neşeli Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere İzmir köftesi hazırlayacağım. İyi seyirler diliyorum. Evet hanımlar, yemeğimizin malzemelerini sayıyorum. Yarım kilo kıymamız var. 4 diş sarımsağımız, 1 baş kuru soğanımız, 5 tane domatesimiz, 1 kilo patatesimiz, yarım kilo ince biberimiz, 1 su bardağı sıvı yağımız kızartmak için, ekmek içimiz, galeta unumuz 1 çay bardağı, karabiberimiz, 7 türlü baharatımız, 7 türlü baharatımızı bütün aktarlardan bulabilirsiniz. Pul biberimiz, tuzumuz, yumurtamız. Yemeğimizin köftesini ilk önce hazırlıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, köftemizi yoğurduk. Şimdi dinlenmeye bırakacağız. Diğer malzemelerimizi doğrayıp kızartmaya başlayalım. Patateslerimizi elma dilimi şeklinde kesiyoruz. Evet, şimdi domateslerimizi de aynı şekilde elma dilimi şeklinde kalın kalın dilimliyoruz. Tavamızı ocağımıza alıyoruz. Bir su bardağı sıvı yağımızı koyduktan sonra patateslerimizi kızartmaya, sebzelerimizi sırayla başlıyoruz. Patateslerimizi kızarttık, ardından biberlerimizi kızartıyoruz. Sevgili hanımlar, biberlerin ardından domatesleri de aynı şekilde kızartıyoruz. Dinlenmiş olan köftelerimizi yuvarlıyoruz. Domateslerimiz kızarana kadar bunları da yuvarlamış olacağız hanımlar. Köftelerimizi kızartmaya başlıyoruz. Kızarttığımız köfteleri patateslerin aralarına yerleştiriyoruz.
İki tane domatesimizi rendeleyip yemeğimizin üzerine döküp fırına süreceğiz. Fırından yemeğimizi çıkardık, servis yapabiliriz. Yemeğimiz pişti, servisimizi yaptık. Herkese afiyet olsun. Lütfen beğeni tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız.